Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve bugün sizinle bir ritüel paylaşacağım. Barışma ritüeli. İki kişi arasında bir sıkıntı yaşadınız, iki sevgiliniz. Bir ayrılık yaşıyorsunuz halen. Ve çok istiyorsunuz barışalım. Yine tekrar aşk yaşayalım. Ne yapabiliriz biz bu durumda? Bir yöntem var. Kırmızı keçeli kalemle sol elinizde bilek kısmından yarım ay çizin. Bakın şöyle yarım ay şeklinde bir çizim yapın. Ne zaman yapacaksınız hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Burada yeni ay, dolunay veya zaman hiç önem yok. Ne zaman istiyorsunuz bunu çizin ve söyleyin. Bakın söylemek gerekiyor. Biz, ondan sonra adı gidiyor. Mehmet, Ayşe. Mesela biz Ayşe ile çok mutluyuz. Birbirimizi çok seviyoruz ve özlüyoruz. Bizim ilişkimizin çok güçlü ve sonsuza dek sürecek. Bakın bunu söylediniz, bu kadar. Başka bir şey gerek yok. Ve bekleyin, bekleyin, bekleyin ki size dönecek. İlişkiniz başlayacak, konuşmanız başlayacak, arayacak, yazacak, bir şeyler başlıyor bir olay. Yalnız eğer mesela birkaç güne bu birkaç gün de sürebilir tabii ki. Yenilettirin. Eskilendiyse, silindiyse, şu anda yaz sıcak, biz hepimiz terliyoruz. Yani mutlaka tekrar bir daha çizin. Arkadaşlar bunu yapın. Bakın bu para için de ben daha önce paylaştım yeşil keçeli kalemle. Ama bu bir aşk için. Şu anda çoğu kişiler ayrıldı. Çok üzgünler, mutsuzlar. Bunu yapın mutlaka. Bakalım barışacak mısınız? Sizin geri dönüşünüzü bekliyorum. Mutluluklar diliyorum.